Merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber Adobe Connect'te bir kullanıcı açma, açtığımız kullanıcı, kullanıcıya daha sonra seminer sınıfları oluşturma, toplantıları oluşturma ve bu toplantılar üzerinden online bir ders nasıl yapılır noktasında size yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle Adobe Connect'te bir kullanıcı nasıl açılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle Adobe Connect'in sayfasını açıyorum. Burada görebileceğiniz gibi üç ayrı metot var. Bir tanesi yirmi beş kişilik sınıfların yer almış olduğu meeting bölümü. Bu kısımda Adobe Connect webinar bölümü var. Burada yüz kişilik, beş yüz kişilik ve bin kişilik sınıflar oluşturabiliyorsunuz. Bir de Learning kısmı var. Bu Learning kısmı da ise bir eğitim müfredatını oluşturabileceğiniz kısımdır. Şimdi biz bunlardan e, bir ücretsiz bir kullanıcı açacağız öncelikle. Ve bu ücretsiz kullanıcı ile beraber nasıl eğitim yapılır onu size göstereceğiz. Burada zaten en başta size söylüyor, otuz doksan günlük bir süre veriyor ama bu sadece yirmi beş kişilik bir kullanıcı için geçerli olduğunu söylüyor. Burada karşımıza bir tane form çıkıyor. Bu formu doldurmamız gerekiyor. Bu kısma mail adresimizi, adımızı, soyadımızı, telefon numaramızı, ülkemizi yazıyoruz. Daha sonra hangi bölümde yer aldığımızı belirledikten sonra şu alt kısımda ise saat ayarlamamızı istiyor. Bu saat kısmı bizim için önemli. Çünkü toplantılarımızın saatlerini eğer farklı bir saat şekli seçersek yanlışlık olacaktır. O yüzden biz bu kısımdan artı iki İstanbul'u seçiyoruz. Ve ondan sonra bize bir şirketimizle ilgili bir yapı soruyor. Kaç kişilik bir sınıf istediğimizi, hangi alanda çalıştığımızı veya çalıştığımız alandaki şirketlerle ilgili bilgileri aldıktan sonra formumuzu dolduruyoruz. Bu doldurmuş olduğumuz form bizim kullanıcı adı ve, ve şifre gönderiyor. Bu göndermiş olduğu kullanıcı adı ve şifre ile beraber sisteme gireceğiz ve bize bir sınıf nasıl açılır ve nasıl uygulanır noktasında size yardımcı olacağız. Videomuzun ilk bölümü bu kadardır. İkinci videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.